Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kendimize bir od, yani ağaç bulmamız gerek. Ağacı nereden bulacağız?
Bir de hayvan.
Söyle. Söyleyebilirsiniz.
Bir de hayvan, hayvan, hayvan öldürdü.
Ama domuz öldürmeyelim. Biz domuz yemeyiz, haram.
Evet.
Boşver. Şöyle biz kıralım. Odunlarımızı ev yapacağız çünkü.
Ev yapmayacağız.
Akşam yaratıklar gelecek.
Ev yapmayacağız.
Niye?
Çalışma masası ya da sonra. Ya da fırın, fırın, fırın.
Çalışma masası yapacağız zaten.
Fırın yapalım hadi.
Hepsini yapacağız.
Ben fırın yapmıştım.
Gelişeceğiz, bekle ama.
Tuş yapayım mı sana?
Ben biliyorum ki. Ama şu an gerek yok ki tuşa falan. Şimdi ilk bundan bir çalışma masası.
Çalışma masasına tam şuraya koyacağız.
İlk, ilk bundan sonra çalışma masası. Sonra yine dur.
Tuş, tuş.
Ee, şunu çubuk yaptık.
Merdiven.
Çubuktan şey yapacağız şimdi. Dur.
E, blok.
Çubuktan hayır hayır.
Kılıç.
Şimdi şey değil.
Balta.
Kazma yapacağız.
Kazma yapalım.
Kazma yapacağız. Kazma çıkmadı. Dur. Ha, dur, çalışma masası yapacağız, doğru.
Evet, bunu ben yaptım işte.
Kaz dur. Kazma burada.
Biliyor musun?
Hı. İki tane alalım da normal olmaz.
Evet, ne olur ne olmaz yani.
Başka kılıç yapalım.
Bir yaptım.
Kılıç yapalım.
Bir de kapı alalım mı?
Tamam ya, şu anlık eşyamız da bitti.
Evet, onu al şimdi.
Şimdi maden maden arayalım.
Maden kazacağız.
Aynen. İlk biz bir evi halledelim de akşam yaratıklar geliyor ya.
Ama bir de... He. Evet ya.
Dur. Hazır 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 hazır.
Oğlum gizli bir ev yapalım ya altına böyle kaz yapalım.
Yok ya, bence böyle normal ev yapalım.
Bence gidelim.
Küçücük.
O yavrum al.
Neyse. Aa, burada maden var.
Evet, kazalım bakalım.
Bal kabağı. Dur, şu neymiş? Burada bir şey gördüm. Ha, kedi değil.
O kedi. O köpek.
Çitaya da kedi işte.
Köpek. O köpek sakın vurma.
Dur şunu da alalım.
Kovalıyor seni. Bırakmıyor.
Tamam, şu bal kabaklarını alalım.
Sonra da bir şey diyelim mi?
Ne olur ne olmaz.
Ben de.
Dur. Hemen eğilik.
Bunu boğuluyorum, boğuluyor.
Bir şey var mı? Dur. Hop baba.
Çok değil.
Çok da bir şey yok. Hem de çok derin, evet.
Evet.
Aa, kömür var. Kömür kömür. Dur dur.
Kömür kömür.
Kömür kazıp kendimize ne yapsak?
Dur ya, taş kazma yapmamız gerek. Dur. Taş kazma yapalım öyle.
Taş kaz. Kömür kazma.
Taş kazma, kömür kazma olmaz. Dur. Hemen taş, dur ilk taş kazalım sonra taş kazma yapalım.
Sonra da şunu alalım abi, bak şu tırmanıyor.
Bekle.
Ama bu Minecraft'ta tırmanmıyor.
Hemen şuraya dalalım. Hoppa, şunları alalım.
Kömür.
Bir de şunu da alalım. Evet, kömür.
Şöyle yapacağız.
Şunları alalım da. Bunlar bize lazım.
Ama taş çok kolay kırılıyor değil mi? Kolay.
Evet. Burada maden de çıkabilir de. Biraz derinlerde çıkar.
Altın, elmas, para falan çıkabilir değil mi yani?
Bence burada para çıkmaz da maden. Yani çıkar ama çıkmıyor.
E,
Dur şu bal kabağını da alalım. Ha, gidiyoruz. Tamam, şunu da alalım. Bir dakika, ben şuradan bir çıkayım da.
üstüne toprak var bakalım.
Heh, şunu da aldık, tamam.
Şimdi balkabağı
Şimdi ne yapacağız biliyor musun Ömer?
demir kazmayı.
Demir değil, taş kazma.
Taş.
Hı hı, taş. Bir dakika, şimdi envanter. Buradan taş. Şuna değişelim sarmaşıkla. Şimdi buradan ilk
Sarsma masası.
çalışma masasından şuradan, dur neredeydi? Ha, burada.
Bir. Heh.
Burada taş kazma yapıyoruz. Üç tane yapabiliyormuşuz. Bir tane de kılıç yapalım, lazım olur.
Tamam yapalım o zaman.
Ne olur ne olur.
Bir tane bunu yapalım.
Dur odun kırarız belki, onu da yapalım. Tamam.
Onu da yapalım mı?
Şu anlık bu. Bu bize yeter.
Şunu da yapalım ya.
Şöyle bakayım dur. Tamam tamam, bunlar bize yeter.
Hayır şu hani ışığı da yapalım. Ne olur ne olmaz değil mi?
Dur bir dakika.
Ateş yakalım bir dakika.
Bal kabaklarını attım, vazgeçtim.
Tamam. Ona vurma, sakın vurma.
Bence bir şey olmaz. Bir şey yapmıyor ki, o kaçıyor.
Yapıyor.
Sen kö e, kızım bir şeyle karıştır. Isırın.
Yok.
Dur, bizim madenimiz neredeydi? Ha, burası değil mi?
Evet.
Yo, burası değil ki.
E o zaman bir şey
Burası akar. Dur. Maden neredeydi ya?
arkada değil yani.
Ha, burada.
Evet.
Bu da değil ya. Dur neredeydi? Şu mu? Burayı da yeni baktı. Dur nerede ki? Baba ne yapıyorsun? İyi misin? İyiymiş. Oo, ne çıktı?
Ok ve yay yapalım.
Ok. Ok ve tüy. Hı.
O adam yetişelim.
Dur ada değil de biz şeyi bul. Aha kömürmüş. Kömür vallahi kömür.
Evet vallahi balıklar kadar.
Dur. Neyse boş ver bak.
Evet. Hani ısıyabilir de. Öyle.
Tamam dur şimdi. Şu kömürü biz bir alalım. Hop yanıldık.
Tamam.
Tamam. Birincisini aldık. Başka kömür.
Kardeş.
Dur tamam bu ada güzelmiş bak. Kömür mömür çıktı hemen.
Evet. Güzel. İşte buraya çöp falan yaparız değil mi?
Köy yapamayız o kadar yok. Aa doğru biz bizim blok bulmamız lazım dur. Baltamızı alalım odun kazalım da biraz şey yapalım.
Bir de bir de ş- ateş yapması yapsana.
Bir
Yapsana.
dur Ömer. Bunu buraya koyduk. Bunu şuraya koyacağız. Tamam. Şimdi ilk şur aynen şuradan tahta kazmayla dur burada bir şey var.
Bir baltamız. Deli lan.
Çok derin
Evet.
dur. Dur dur dur.
Bu ne?
Ölürüz o şey yakıyor bizi.
Ne mı? He?
Evet la. O şurada çok güzel bir blok var. Neyse boş ver.
Al ya ne olur ne olur.
Dur.
Şunu
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
ne yapacağız? Odun kıracağız.
Evet odun kıracağız. Dur odun nasıl? Dur şuradan çıkalım.
Baltayla.
Dur böyle çıkılmaz. Şuradan arayı. Oy. Aha.
Yemek yolu.
Bak şimdi ne olacak? Hı. Bir sürü şey düşüyor.
Öküz bayan.
Bir şey yazar. Evet burayı kırıyoruz. Evet ne yapıyoruz Ömer burayı?
Kırıyoruz.
Evet.
Ağaç filan toplayız. Onlarla da bir şey filan yaparız değil mi?
Dur şu aynen birazcık odun toplayalım.
Sonra ağaç toplayız. Ağaçları kıralım.
Tekne de yapalım.
Sonra ha? Ben de tekne yapalım yani.
Tekne neydi ya, tekne değil.
Ölüyoruz yani.
İlk şu taht şunlar odunları tahtaya oluşturalım.
Zaten de öyle yapıyoruz.
Sonra evde yaparız. Dur. Şunu da kıralım. Akşam olur az sonra. Şurada bir yaratık var ya, her şeyi kırıp duruyor.
Ne?
Zombi. Sen de gel o zaman.
Zombi ne?
Gel bakayım buraya. Ben yüzemiyorum kardeş.
Zombi değil.
Ay yanıyor, gel gel gel.
Güzel.
Aa, oo iyi geldi ha bunlar. Tamam.
Aa şu şeyler var.
Şurada bir şey var.
O da zombidir. Bir sürü zombi var bunda. Biz boş ver çıkalım. Zombi ne yapacağız?
Nerede?
Biz odun kırmamıza devam edelim. Dur şunları bir ilk oluşturalım da öyle.
Atilen kıyayız.
Evet. Şuradan bir çıkalım da. O şu ne? Aha. Arı kovanı.
Oho.
Hayır hayır sakın kırmayacağım.
Ne?
Kırarsam arı kovanı. Şunu alalım. Arı kovanı öldürüyor.
A aşka aşka oluyor.
Akşam oluyor. Dur hemen şunları oluşturalım da. Dur dur dur.
Oldu bile.
Odunları. Heh.
Hızlı yap.
Yap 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 yap. Yapabileceğim kadar yapıyorum. Şöyle. Yap yap. Şu odunu yap. Tamam.
Oldu. Sayfa masasını kıyacağız.
Şunu alalım da. Kaplumbağa da var. Neyse boş ver.
Biz Adem'e gelelim, orada bulamazlar zombiler.
Şöyle yapalım şu anlık. Evimiz küçük olacak. Yarını bekleyelim. Tamam böyle güzel.
Kapı falan ekleyeceğiz.
Aa dur kapı da yapalım. Dur hemen şuraları yapalım da ilk.
Cam.
Cam Ömer idare edeceğiz. Tamam bunu böyle yaptık. Tamam şuraları da yapalım tamam. Sonra bir de kapı yapacağız.
Çatı.
Yetmedi. Bir şey olmaz.
Çatı.
Yaratıklar yine bir şey yapamaz. Şuraya da koyalım. Tamam şu anlık böyle bekleyelim. Hatta şöyle biraz alta doğru kazalım da gör.
Görmüyorsun değil mi?
Hı.
Aa, tuzak koyalım.
Hı?
Tuzak.
Nasıl kuracağım?
Belki koyarız.
Ben bir sürü yaratık oluyor. Ben geçen hepsi toplandı bana saldırdı. Şunlardan kumlardan on tane var. Nasıl yapalım dur. Şöyle yapalım. Şu taşı koyalım. Tamam.
Yatak. Yani.
Hayır hayır. Şu kumları şuraya koyalım. Kumları buraya koyuyoruz. Aa bak zombi geliyor.
Ama gelemez.
En güçlüsü de iskelet ya.
Evet ya. Oku var değil mi?
Evet.
Ama bir şey yapamaz.
Okuyla, okuyla hemen öldürüyor ama şimdi bir şey yapamaz.
Evet ama topraklar böyle kıyabilir değil mi?
Hı hı.
Tamam, şimdilik burası bence idare eder.
Derin olsun ya bence.
Ne?
Elimiz, evimiz derin.
Hem evde durarken ben de şey de yapalım. E, maden falan da arayabiliriz derken de kumdayız ama. O da var. Aa, Enderman var. Işınlanabilir her an buraya.
Ama Enderman de bir şey yapamaz.
Yapar o, çok güçlü. Işınlanıyor.
Çatısını yap o zaman.
Işınlanıyor.
O zaman çatısını yap da gelemez.
Çatı mı?
Evet.
Çatı yapamıyorum ki işte. Hem çok karanlık olur içerisi. Çatı yaparsın.
Derin yaparsan yine kayanlık. İşte ben sana ateş yap dedim.
Ne?
Işık ateşi yap dedim.
Işık.
Ateş.
Zor, bulmam zor. Kömürümüz var ama şey yok işte.
Ne?
Şey yok ya, neydi ismi?
Işık var.
Meşale yapamayız yani.
Çatısını yapsaydın ya.
Dur şuradan bir şey yapalım.
Bir çatısını koy. Koy bir çatısını.
Çatı yapamayız. Neyse boş ver.
Yaparız yaparız.
İzleyelim mi şunları? Bir bakalım.
Gizli yap. Bu ya gizli yer yapalım.
Hayır, Creeper.
Patlayabilir.
Patlarsa evimiz gider.
Evet.
Yaratıklar da bizi nane. Nane yer. Boş ver. Dur, acıkmışız. Biz de çok yemek toplamadık ya. Neyse.
Neyse olmuş.
Dur ya, şunu şuraya koy. Tamam. Şimdi şunu yiyelim. Yemek zorundayız. Sonra şu kazmayı alalım ya biz.
Şu gizli yer yapalım. Bence.
Şey oldu bak, burası markete benzer bak. Burası burası kasiyer yeri. Burası da şey.
Müşteri.
Müşteri geliyor. Şurayı da kapatalım da.
Gizli yer yapak mı?
Şimdilik şimdilik burada kalacağız. Yarın ne olacağına bakacağız. Arkadaşlar sabah olunca e, açıyorum.